Mehmet Ali Güller, Cumhuriyet Gazetesi. Kılıçdaroğlu'nun Moskova'ya mesajının anlamı. Batı'daki soru şu: Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanlığında Türkiye yeniden Atlantik'e çapalanır mı? Rusya'daki soru şu: İktidar değişikliği Türkiye'nin Rusya'ya karşı izlediği siyasetlerde kapsamlı değişikliğe yol açar mı? Baştan görüşümü belirteyim, Türkiye'de bir iktidar değişikliği dış politikada köklü bir değişikliğe neden olmaz. İki nedenle. Bir, Türkiye'nin çıkarları bunu gerektiriyor. İki, çok kutupluluk, çok taraflılık doğuruyor. Artık Atlantikçilik mümkün değil. Millet İttifakı'nın olası Dışişleri Bakanı Ünal Çeviköz'ün bir röportajında dile getirdiği Rusya'ya Türkiye'nin NATO üyesi olduğunu hatırlatacağız tutumunu eleştirdiğim on sekiz Mart iki bin yirmi iki tarihli Rusya'ya karşı NATO'culuk seçim kazandırmaz başlıklı makalede üç görüş dile getirmiştim. bir. Rusya'ya karşı NATO'culuk ve Amerikancılık Türkiye'nin kamuoyu araştırmalarına da yansıdığı gibi siyasal iklimiyle örtüşmez. iki. Rusya'ya karşı Amerikancılık dünya gerçekliğiyle bağdaşmaz. Atlantik yüzyılından Asya Pasifik yüzyılına geçiliyor. Çok kutuplu bir dünya inşa alıyor. A B bile A B D'den stratejik özerklik arayışında. Böyle bir dünyada Rusya'ya NATO üyesi olmayı anımsatmanın, bırakın Türkiye'ye avantaj sağlamasını, tersine ekonomiden siyasete onlarca zararı olacaktır. üç. Yeni iktidar istese de Rusya'ya karşı NATO üyeliğini hatırlatma ölçeğinde batıcılık, Atlantikçilik yapamaz, yapamayacak. Ve bu üç görüşten hareketle de şu önerimi yapmıştım. Dolayısıyla değiştiremeyeceğiniz politikacılar için değiştiririm mesajı vererek kazanacağınız seçimi riske atmayın. Kılıçdaroğlu, Rusya ile işbirliği Türkiye'nin çıkarına. Neyse ki o tarihten bu yana Çeviköz ya da bir başka C H P'linin Rusya'ya NATO üyesi olduğumuzu anımsatma düzeyinde bir çıkışı olmadı. Hatta o söylemi dengelemeyi gözeten kimi açıklamalar da geldi. Ve nihayetinde Kılıçdaroğlu bu konuda son noktayı doğrudan Moskova'ya mesaj vererek koydu. Şöyle ki C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Moskova'da düzenlenen seçimler öncesinde Türkiye konulu bir toplantıya görüşlerini ortaya koyan bir mektup gönderdi. Mektubun tamamı için Hasan Aksay. Kılıçdaroğlu'nun mesajları şöyle. bir. Türkiye olarak Rusya ile görüş farklılıklarımıza rağmen iyi ilişkiler kurabilmiş bir siyasi geleneğin mirasçılarıyız. Bunu Atatürk ve İnönü dönemlerinde başardık, bu geleneği devam ettireceğiz. iki. Benim Cumhurbaşkanlığımda ve Millet İttifakı'nın iktidarında Türkiye-Rusya ilişkilerinin bugünkü durumundan farklı bir seyir izleyeceğine yönelik dünya basınında çıkan haberlere değinmek isterim.
İktidarımızda her zaman Türkiye'nin çıkarlarını savunacağız. Türkiye-Rusya ilişkilerinin sağlıklı ve itibarlı devamı Türkiye'nin çıkarınadır. üç. Dünyadaki Rusya karşıtı yaklaşımları doğru bulmuyoruz. dört. Ekonomik ve siyasi ilişkileri geliştireceğiz. Tahıl Koridoru Anlaşması'nı sürdüreceğiz. Montreux Sözleşmesi'nin eksiksiz uygulanmasına devam edeceğiz. Mevcut işbirliğini güçlendireceğiz. Böylece başta belirttiğimiz Batı'daki ve Rusya'daki sorular yanıtlarını bulmuş oldu. Türkiye, çok kutupluluğun inşa olduğu bir dünyada çok taraflı dış politika izleyecek. Türk-Rus işbirliği devam edecek. Not: yeni iktidarın önündeki en önemli sorun NATO Genel Sekreteri Stoltenberg'in Ukrayna'nın geleceği NATO'dadır, bütün müttefikler bunda hemfikir sözleriyle işaretini verdiği tehlikedir. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.